Eğitim Engel Tanımaz platformunun YouTube kanalına hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, platformumuzun en güncel videolarından hemen haberdar olmak için bildirimleri açmayı ve daha çok kişiye ulaşmamız için çevrenizde paylaşmayı unutmayın. Platformumuz hakkında daha çok bilgi almak ve hizmetlerimize ulaşmak için egitimengeltanimaz et gmail nokta com adresinden bizlere ulaşabilirsiniz. bir. Giriş, yapay zeka nedir ve nerelerde kullanılır? Yapay zeka, Y Z, bilgisayarların, insanlar gibi düşünme, öğrenme ve problem çözme becerilerini simüle etmesini sağlayan bir teknolojidir. Son yıllarda, yapay zeka teknolojileri, özel gereksinimli bireylerin yaşamlarını daha bağımsız ve etkili bir şekilde sürdürmelerine olanak tanıyan uygulamalara dönüşmüştür. Aynı zamanda, özel gereksinimi olmayan bireyler için de hayatı kolaylaştıran, iş süreçlerini optimize eden ve eğitimde verimliliği artıran çözümler sunmaktadır. Örnek bir. Görme yetersizliği olan bireyler için yapay zeka destekli sesli kılavuzlar, onların çevreyi tanımalarına yardımcı olur. Örnek iki. Eğitimde Y Z tabanlı uygulamalar, öğrencilerin öğrenme hızına göre kişiselleştirilmiş içerikler sunarak öğretmenlerin daha etkili eğitim yapmalarını sağlar. iki. Yapay zeka ve özel gereksinimli bireyler. Yapay zeka, özel gereksinimli bireylerin bağımsızlıklarını artırma ve günlük yaşamlarını kolaylaştırma potansiyeline sahiptir. Bu bölümde, görme yetersizliği, işitme yetersizliği, otizm ve öğrenme güçlükleri gibi farklı engel türleri için Y Z uygulamaları ele alınacaktır. iki virgül bir Görme yetersizliği olan bireyler için yapay zeka. Görme yetersizliği, bireylerin çevrelerini yeterince algılayamamalarına yol açar. Yapay zeka, sesli geri bildirim ve dokunmatik cihazlar gibi yardımcı teknolojilerle bu bireylerin çevreleriyle etkileşimini artırır. Örnek bir. Yapay zeka destekli akıllı gözlükler, görme engelli bireylerin önlerindeki engelleri sesli olarak tespit etmelerini sağlar. Örnek iki. Y Z tabanlı bir uygulama, görme engelli bireylere metinleri sesli okuyarak bilgi edinmelerini kolaylaştırır. İşitme engelli bireyler, sesli içeriklere erişimde zorlanırlar. Yapay zeka, sesli içerikleri yazıya dökerek bu bireylerin bilgiye ulaşmalarını kolaylaştırır. Örnek bir. Y Z tabanlı çevirmenler, konuşmaları işaret diline dönüştürür, böylece işitme engelli bireylerin sosyal etkileşimlerde bulunmalarını sağlar. Örnek iki. Sesli derslerin metin transkripsiyonu, işitme engelli öğrencilerin eğitim içeriklerine eşit erişimini sağlar. iki virgül üç Otizm spektrum bozukluğu olan bireyler için yapay zeka. Otizmli bireyler için sosyal etkileşim ve iletişim güçlükleri yaygındır. Yapay zeka, bu bireylerin sosyal becerilerini geliştirebilmeleri için eğitim platformları sunar. Örnek bir. Y Z destekli oyunlar, otizm spektrumdaki bireylere duygusal ifadeleri tanıma ve uygun tepkiler verme becerisi kazandırabilir. Örnek iki. Y Z tabanlı bir uygulama, otizmli bireylerin sosyal senaryolarda nasıl tepki vermeleri gerektiğini öğreterek daha sağlıklı sosyal etkileşimler kurmalarına yardımcı olur. iki virgül dört Öğrenme güçlüğü olan bireyler için yapay zeka. Öğrenme güçlüğü çeken bireyler, geleneksel eğitim yöntemlerinde zorlanabilirler. Y Z, kişiye özel eğitim programları ve destekleyici araçlar sunarak bu bireylerin daha verimli öğrenmelerini sağlar. Örnek bir, Y Z tabanlı eğitim uygulamaları, disleksiya gibi okuma güçlüğü çeken bireylerin kelimeleri daha rahat okumasını ve anlamasını sağlar. Örnek iki, dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu, D E H B olan bireyler için, Y Z destekli uygulamalar, dikkat seviyesini izler ve öğrencinin ilerlemesine göre uyum sağlar. üç. Yapay zeka ve özel gereksinimi olmayan bireyler. Yapay zeka teknolojisi, sadece özel gereksinimli bireyler için değil, özel gereksinimi olmayan bireyler için de bir dizi fayda sağlar. Bu bölümde, özel gereksinimi olmayan bireyler için Y Z'nin kullanıldığı çeşitli alanlar ele alınacaktır. üç virgül bir Eğitimde yapay zeka. Y Z, eğitimdeki en büyük yeniliklerden birisidir. Öğrencilerin öğrenme hızlarına göre kişiselleştirilmiş ders planları ve içerikler sunar, ayrıca öğretmenlerin öğrencilerin gelişimlerini izlemelerini ve müdahale etmelerini sağlar. Örnek bir, Y Z destekli uygulamalar, öğrencilerin seviyelerine göre dersleri kişiselleştirir ve öğretmenlere öğrenci performansını analiz etme olanağı tanır. Örnek iki, Y Z tabanlı interaktif eğitim yazılımları, öğrencilerin öğrenme süreçlerini daha eğlenceli ve etkili hale getirir. üç virgül iki İş dünyasında yapay zeka. Y Z, iş dünyasında da büyük bir rol oynamaktadır. Özellikle veri analizi, müşteri hizmetleri, otomasyon ve süreç optimizasyonu gibi alanlarda önemli faydalar sağlamaktadır. Örnek bir, Y Z, müşteri hizmetlerinde sık sorulan sorulara otomatik yanıtlar vererek çalışanların yükünü hafifletir. Örnek iki, Y Z, büyük veriyi analiz ederek işletmelere stratejik kararlar almada yardımcı olur. üç virgül üç Sağlıkta yapay zeka. Y Z, sağlık sektöründe de önemli bir yere sahiptir. Hastalıkların teşhisinden tedaviye kadar birçok alanda kullanılır. Örnek iki, Y Z, hastaların sağlık verilerini analiz ederek tedavi süreçlerini optimize eder. dört. Adım adım yapay zeka uygulamalarına genel bakış. Yapay zeka uygulamalarını kullanabilmek için izlenmesi gereken adımlar aşağıdaki gibidir. Adım bir. İhtiyaç analizi. İlk olarak, hangi alanlarda yapay zeka uygulamaları kullanılacağı belirlenmelidir. Özel gereksinimli bireyler için eğitim, günlük yaşam yardımı ya da sosyal entegrasyon gibi alanlar seçilebilir. Örnek bir. Görme yetersizliği olan bireyler için sesli rehber uygulaması geliştirilmesi. Adım iki. Uygulama tasarımı ve geliştirme. Bu aşamada belirlenen ihtiyaçlara göre uygun yapay zeka tabanlı uygulama tasarlanır ve geliştirilir. Kullanıcı dostu bir arayüz tasarımı bu aşamada önemlidir. Örnek bir. Görme engelli bireyler için geliştirilmiş bir akıllı gözlük prototipi. Adım üç. Test ve geri bildirim. Uygulama kullanıcılar üzerinde test edilir, geri bildirimler alındıktan sonra iyileştirmeler yapılır. Örnek bir. Y Z tabanlı eğitim uygulamasının öğrenciler üzerinde test edilmesi ve performanslarının analiz edilmesi. beş. Pratik örnekler ve betimlemeler. Özel gereksinimli bireyler için geliştirilen yapay zeka tabanlı çözümler, onların eğitim ve günlük yaşam süreçlerinde önemli kolaylıklar sağlamaktadır. Örnek bir. İşitme engelli bireyler için geliştirilmiş bir mobil uygulama, sesli içerikleri metne dönüştürerek bireylerin sesli dersleri takip etmelerini sağlar. Örnek iki. Otizm spektrumdaki bireyler için geliştirilmiş bir uygulama, sosyal etkileşim simülasyonları sunarak bireylerin sosyal becerilerini geliştirmelerini sağlar. altı. Kapsamlı özet. Yapay zeka, özel gereksinimli bireylerin yaşamlarını kolaylaştıran güçlü bir araçtır. Görme yetersizliği, işitme yetersizliği, otizm ve öğrenme güçlükleri gibi engel türlerine yönelik çeşitli Y Z uygulamaları, bu bireylerin bağımsızlıklarını artırarak topluma daha etkin katılmalarını sağlar. Yapay zeka, özel gereksinimli bireylerle ilgili çok geniş bir uygulama yelpazesi sunar. Bu uygulamalar, yalnızca bireylerin günlük yaşamlarını kolaylaştırmakla kalmaz, aynı zamanda onların bağımsızlıklarını artırarak toplumsal yaşama daha etkin katılımlarını sağlar. Özel gereksinimli bireyler için geliştirilen yapay zeka tabanlı çözümler, farklı alanlarda geniş bir uygulama alanı bulmuştur. Bu uygulama alanlarını detaylı şekilde incelemek gerekirse. bir. Eğitimde yapay zeka uygulamaları. Yapay zeka, eğitim alanında özel gereksinimli bireyler için özel yazılımlar ve uygulamalar sunarak öğrenme sürecini kişiselleştirir. Görme engelli bireyler için sesli okuma uygulamaları, işitme engelli bireyler için altyazı ve işaret dili uygulamaları, otizmli bireyler için sosyal etkileşim simülasyonları bu alanda en çok kullanılan uygulamalardır. iki. Sağlık ve rehabilitasyon uygulamaları. Yapay zeka, bireylerin sağlık durumlarını izlemek, tedavi süreçlerini takip etmek ve rehabilitasyon sürecinde onlara yardımcı olmak için kullanılabilir. Örneğin, fiziksel engeli olan bireyler için yapay zeka destekli robotik terapiler, görme engelli bireyler için çevresel farkındalık sağlayan akıllı cihazlar geliştirilmiştir. üç. Sosyal etkileşim ve psikolojik destek uygulamaları. Yapay zeka, özel gereksinimli bireylerin sosyal etkileşim becerilerini geliştirmenin yanı sıra psikolojik destek sunan uygulamalar da sağlar. Örneğin, otizmli bireyler için yapay zeka tabanlı sohbet robotları, sosyal becerilerini geliştirmelerine yardımcı olabilir. Ayrıca, stres yönetimi ve duygusal destek sağlamak için yapay zeka terapistleri de geliştirilmiştir. dört. Bağımsız yaşam destek sistemleri. Yapay zeka, özel gereksinimli bireylerin bağımsız bir şekilde yaşamalarına olanak tanır. Bu, akıllı ev sistemleri, robotik yardımcılar veya mobil uygulamalar aracılığıyla sağlanabilir. Görme engelli bireyler için akıllı cihazlar, çevresel nesneleri tanıyarak sesli uyarılar gönderir. Engelli bireylerin evdeki görevlerini yerine getirmelerini kolaylaştırır. yedi. Kapsamlı özet. bir. Yapay zeka nedir? Yapay zeka, Y Z, bilgisayarların insan gibi düşünme, öğrenme ve problem çözme yeteneklerini simüle etmesini sağlayan bir teknoloji. Y Z, özel gereksinimli bireylerin yaşamını kolaylaştırırken, özel gereksinimi olmayan bireyler için de iş süreçlerini iyileştiren ve eğitimde verimliliği artıran çözümler sunar. Örnekler: görme yetersizliği olan bireyler için sesli kılavuzlar, öğrenme hızına göre kişiselleştirilmiş eğitim içerikleri. iki. Yapay zeka ve özel gereksinimli bireyler. Y Z, özel gereksinimli bireylerin bağımsızlıklarını artırır ve günlük yaşamlarını kolaylaştırır. Görme, işitme, otizm ve öğrenme güçlükleri gibi farklı engel türleri için çeşitli Y Z uygulamaları bulunur. Görme yetersizliği, akıllı gözlükler, metinleri sesli okuyan uygulamalar, işitme yetersizliği, işaret dili çevirmeni, sesli içerikleri metne dökme, otizm, duygusal ifade tanıma oyunları, sosyal senaryo eğitimleri, öğrenme güçlükleri, disleksiya için okuma destek uygulamaları, D E B için uyum sağlayan dikkat uygulamaları. üç. Yapay zeka ve özel gereksinimi olmayan bireyler. Y Z, özel gereksinimi olmayan bireyler için de birçok alanda faydalıdır. Eğitim, öğrencilerin hızına göre kişiselleştirilmiş içerikler, öğretmenlerin performans analizi yapması. İş dünyası, otomasyon, veri analizi, müşteri hizmetleri. Sağlık, hastalık teşhisi, tedavi süreçlerinin optimize edilmesi. dört. Yapay zeka uygulamalarına genel bakış. Y Z uygulamaları, belirli adımlarla geliştirilebilir. İhtiyaç analizi, hangi alanda kullanılacağı belirlenmeli, eğitim, yaşam yardımı ve B. Test ve geri bildirim, uygulama kullanıcılar üzerinde test edilir, geri bildirimler alınır. beş. Pratik örnekler. Y Z tabanlı çözümler, özel gereksinimli bireyler için çeşitli kolaylıklar sağlar. Örneğin, işitme engelli bireyler için sesli içerikleri metne dönüştüren bir uygulama veya otizmli bireyler için sosyal etkileşim oyunları. altı. Kapsamlı özet. Y Z, özel gereksinimli bireyler için geniş bir uygulama yelpazesi sunar. Eğitim, sağlık, sosyal etkileşim ve bağımsız yaşam destek sistemleri gibi alanlarda Y Z çözümleri geliştirilmiştir. Başlıca uygulama alanları: bir. Eğitim, kişiselleştirilmiş dersler ve yazılımlar. iki. Sağlık ve rehabilitasyon, robotik terapiler, akıllı cihazlar. üç. Sosyal etkileşim ve psikolojik destek, sohbet robotları, terapistler. dört. Bağımsız yaşam, akıllı ev sistemleri, robotik yardımcılar. sekiz. Örnek sorular. Soru bir. Yapay zeka, özel gereksinimli bireyler için hangi alanda en fazla fayda sağlamaktadır? A. Sağlık sektörü. B. Eğitim sektörü. C. Finans sektörü. D. Tarım sektörü. E. Sanat sektörü. Doğru cevap B. Eğitim sektörü. Açıklama: Yapay zeka, özel gereksinimli bireylerin eğitim süreçlerinde kişiselleştirilmiş içerikler sunarak daha verimli bir öğrenme deneyimi sağlar, özellikle öğrenme güçlüğü çeken, işitme veya görme engelli bireyler için eğitimde büyük faydalar sağlar. A. Sesli metin okuma. B. Zihinsel gelişim testi. C. Akıllı telefon uygulamaları. D. Fiziksel terapi uygulamaları. E. Edebiyat yazma yardımcıları. Doğru cevap A. Sesli metin okuma. Açıklama: Görme engelli bireyler için geliştirilen yapay zeka uygulamaları, metinleri sesli olarak okuyarak, bu bireylerin bilgilere daha kolay ulaşmalarını sağlar. Soru üç. Yapay zekanın otizmli bireyler için hangi alanda faydalı olacağı düşünülebilir? A. Sosyal etkileşim becerileri geliştirme. B. Fiziksel güç artırma. C. Yaratıcılık geliştirme. D. Yazılım geliştirme. E. Müzik yetenekleri geliştirme. Doğru cevap A. Sosyal etkileşim becerileri geliştirme. Açıklama: Yapay zeka tabanlı uygulamalar, otizm spektrumdaki bireyler için sosyal etkileşim becerilerini geliştirmeye yönelik eğitimler sunar. Bu tür uygulamalar, bireylerin sosyal durumları daha iyi anlamalarını sağlar.